Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde arkadaşlar daha önce paylaştığımız ön satış platformlarıyla alakalı bazı güncellemeler, yeni gelişmeler oldu. Sizlere bunları hemen paylaşacağım. Bu ön satışlar arkadaşlar ACALA var, Maximus var, Impossible Finance var, bir de Avalanche var. Sizlere bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Bunların hepsinden önce arkadaşlar sizlere kendi Twitter sayfamızda yapacağımız bir çekilişten bahsedeyim. Twitter'da arkadaşlar bir tane yarışmaya katıldık ve bu yarışmada işte en çok beğeniyi biz alırsak 100 dolarlık bir çekiliş yapılacak. Bu çekilişe arkadaşlar katılmak için yapmanız gereken tek şey buradaki bu gönderiyi beğenmek. Şuraya gelip arkadaşlar bunu beğeneceksiniz. Bu kadar, başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. O beğenenler arasından bir kişi seçilecek. Bu gönderinin linkini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Sizler de oradan buraya gelip gönderiyi beğenip çekilişe katılabilirsiniz. Sayfamızın yapacağı ilk çekiliş olacak. Umarım herkes de şansını deneyebilir. Arkadaşlar ACALA ile alakalı biz size iki tane video çekmiştim. Kanalda ACALA diye aratırsanız iki tane video var. ACALA arkadaşlar Polkadot parachain'leri için bir yarışmaya girecek ve bu yarışmadan birinci çıkarsa insanlar buraya yatırdığı para karşılığında ödül alacak. Şöyle bir mantığı var. Zaten bunun detaylarını sizlere daha önceki videolarda anlatmıştım. Şimdi bu arkadaşlar Crowdloan'la alakalı ödüller vesaire ortaya çıkmış. Bunları hemen göz atalım. Acala'nın Crowdloan'una katılacak olan ve Polkadot'larını buraya kilitleyecek olan kişilere toplamda arkadaşlar kendi maksimum arzlarının %17'si, yani bu ne demek? 1 milyar var. %17'si 170 milyon demek. 170 milyon adetlik bir coin dağıtımı yapılacak. Bu 170 milyon bana biraz az geldi açıkçası. Ben şöyle bir 300 milyon civarı bir şey bekliyordum ki herkes böyle bol bol kazansın. Çünkü çok fazla buraya girecek olan kişi var diye düşünüyorum. Ama yine de herhangi bir riski yok dediğim gibi. Zaten bizim birinci videomuzdan itibaren Polkadot olan herkes şu an en azından bir %50, %60 kâra geçmiştir. Biz videomuzu anlatırken 32-33 dolardayken şu an 50 dolarlara kadar geldi Polkadot. Her türlü karlı. Burada detayları var arkadaşlar. Ben sizlere bunları şimdi hemen hızlıca anlatmaya çalışacağım. Burada arkadaşlar iki tane katılma yöntemi vardı. Birincisi traditional, yani geleneksel bir şekilde katılma. O Polkadot'larımızı kilitliyoruz. Kilitleme karşılığında bize işte ödül veriyordu. Bir de arkadaşlar Acala'nın kendi ortaya çıkardığı bir sistem vardı. Polkadot'larımızı Polkadot parachain'lerine değil de Acala'nın kendi kasalarına koyuyoruz. Bunun karşılığında hem ödül alıyoruz hem de koyduğumuz Polkadot'ları bize likidite olarak geri veriyorlar. Yani siz 10 tane Polkadot koyuyorsanız karşılığında 10 tane LC DOT alıyorsunuz. Böyle bir sistem yapmışlardı. Bir önceki videoda bunu detaylıca anlatmıştım. Detaylarına gelirsek şu şekilde bir hesaplama var arkadaşlar. Bize ne kadar işte coin geleceğini şöyle hesaplıyorlar. Diyelim siz 10 adet Polkadot yatırdınız ve toplamda bütün herkesin yatırdığı Polkadot adeti 100 adet diyelim. Onda biri yapıyor bu. Ve bu onda biri de arkadaşlar 170 milyon adetle çarpıyorlar. Ve bunun karşılığında size ne kadar işte AKA verecekleri ortaya çıkıyor. Tabi bu oranlar ben örnek verdim. Buradaki işte toplam miktar ne kadar fazla olursa bizlere verecekleri miktar da o kadar az olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dediğim gibi iki tane katılım yöntemi vardı. Birincisi normal Polkadot ile. Buraya arkadaşlar koyduğumuz Polkadot'ların işte sadece %20'lik kısmı likit olacak ve bize bunlar geri kalanlar işte zaman içerisinde verilecek.
Diğer türlüsü arkadaşlar %100 hepsi açık olacak ve bunların hepsi bize verilecek. Bakın burada hiçbir şekilde kilitleme vesaire yok. Hepsini direkt bize veriyorlar. Anladığım kadarıyla ACALA herkesin şuraya yönelmesini istiyor ki herkes burada kendi şeylerini yapabilsin. Bunun dışında arkadaşlar referans bonusları vardı. İnsanlar işte burada listelere katıldı vesaire. Oradan referans kodları alacak. Bir de arkadaşlar başkasının kodunu girdiğin zaman sizlere %5 ekstra bonus veriyordu. O yüzden eğer yardımcı olmak isterseniz sizlere ben kendi referans kodumu da vereceğim. Onları da kullanabilirsiniz. Hem siz %5 kazanıyorsunuz hem biz %5 kazanıyoruz gibi bir şey olacak. Ben de aynı şekilde bir tane referans kodu kullanacağım alırken. Çünkü %5 daha fazla gelecek her türlü. Bunun dışında arkadaşlar bir de ACALA Quest'leri vardı. Bir önceki ACALA videomuzda anlatmıştım nasıl yapılacağını vesaire tek tek göstermiştim. Onu yapanlar için de %2 ekstra bir bonus olacak ve bizlere özel bir NFT verecekler. Bunları da nasıl yapacağınızı bir önceki ACALA videomuzu izleyerek oradan bakabilirsiniz. Detaylar genel olarak böyle arkadaşlar. Tarih olarak sorarsanız ne zaman olacak bu işte Acala'nın şeyi? 11 Kasım ve ondan sonraki haftalar için geçerli olacak. Belki 11 Kasım'da olur. Belki 18 Kasım'da, belki 25 Kasım'da bilmiyorum. Ama 11 Kasım ve ondan sonraki haftalar içerisinde bir tanesinde olacak. O yüzden arkadaşlar sizler de burayı takipte kalın. Zaten bunların şey yapıldığında işte Crowdloan açıldığında ben bununla alakalı bir tane video çekeceğim. Hemen arkadaşlar ikinci projemize de geçelim. İkinci projemizin adı Maximus. Maximus'la alakalı daha dün bir video atmıştım ve bu videoda demiştim ki arkadaşlar Lida Finance'e bir proje gelecek, ön satış platformu gelecek. Henüz tarihi belli değil ama tarihi belli olduğunda Lida Finance'in değeri artabilir demiştim. Hatta videoda arkadaşlar sizlere göstererek de bir alım yapmıştım. Umarım arkadaşlar sizler de yapmışsınızdır çünkü gayet güzel bir şekilde kar ettirdi herkese. Neredeyse %100 arttı coin'in fiyatı. Maximus'la alakalı IDO detayına girmeden önce Lida Finance'in işte bu LYD'nin fiyatlanmasına bakalım. Şu anki arkadaşlar LYD fiyatı 0.074. Ben bir gün önceki videoda bunu anlattığımda 0.041'di burası. Yani 41'den 74'e çıkmış, neredeyse %100 artmış. Bu oldukça iyi ve bunları değerlendirenler de güzel karlar elde etmiştir diye düşünüyorum. Maximus'la alakalı detaylara gelirsek hemen. Maximus'un satışları arkadaşlar 10 Kasım tarihinde saat bizim saatimizle akşam 5'te başlıyor. Sizler de buradan saati kontrol edebilirsiniz. Çarşamba günü akşam 5'te başlayacak ve 4 saatlik bir satış süresi olacak. Yani öyle çok acele etmenize gerek yok. Herkes buraya çok rahat bir şekilde işte işlemlerini vesaire yapabiliyor. Toplamda arkadaşlar 1,5 milyon dolarlık bir para toplamayı düşünüyorlar. Ve bunun karşılığında da 1,5 milyon adet Maxi coin satacaklar. Bir Maxi 1 USD ediyor. Ve bu satışlardan sonra şöyle bir şey de yapıyorlar. Topladıkları paraların yarısını yakıyorlar arkadaşlar. Yani 750 bin dolarlık LYD alacaklar ve bu LYD'leri satacaklar. İşte 750 bin dolar da güzel bir miktar yapıyor. Şöyle baktığımızda 750 bin dolar arkadaşlar 2.7 milyon adet LYD yapıyor demek. Bu da bence oldukça yüksek bir yakım miktarı ve anında bunları yakarak fiyatlarını arttırmasına imkan veriyorlar. Aldığımız Maxi coin'ler ne zaman açılacak peki derseniz. Arkadaşlar aldığımız Maxi coin'lerin %40'ı hemen anında açılıyor. Yani örnek veriyorum biz 100 adet Maxi aldıysak toplamda 40 tanesini hemen kendi cüzdanımıza çekip satabiliriz vesaire. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Bunların %30'luk kısmı ise arkadaşlar 15 Aralık tarihinde açılıyor. Diğer kalan %30'luk kısmı ise 30 Aralık tarihinde açılıyor. Yani yaklaşık 1,5 ay sonra bütün hepsini almış olabiliyorsunuz. Peki biz buna nasıl katılım yapacağız arkadaşlar? Katılım yapmak için elimizde LYD ve AVAX olması gerekiyor. Biz bu LYD ve AVAX'ları LP token haline çevireceğiz. Bunları nasıl yapacaksınız? Lido Finance sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Lido Finance sitesine girdiğiniz zaman burada liquidity kısmı var. Liquidity kısmına tıklıyorsunuz ve buraya Add Liquidity diyorsunuz. Tıkladığınız zaman burada AVAX seçili diyelim. Buna da LYD seçeceğiz arkadaşlar. LYD seçtiğimiz zaman bakın aradaki burada artı var, görüyor musunuz? Arada artı olması gerekiyor. Şuraya örnek veriyorum. 10 tane AVAX yazıyorsam 10 tane AVAX karşılığında ne geliyorsa o kadar da LYD eklemem gerekiyor. Yani burası 700 dolar buraya koyuyorsam 700 dolar da buraya koyacağım ve toplamda 1400 dolar olacak gibi. Yani örnek bu şekilde yapılıyor. O yüzden arkadaşlar sizler de buradan LP token oluşturmak zorundasınız buraya katılmak istiyorsanız. Daha sonra bu oluşturduğumuz LP tokenlarla ne yapacağız derseniz arkadaşlar Lido Finance sitesine girdiğiniz zaman bakın burada Launchpad var. Launchpad'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada bize bütün detaylarını gösteriyor. Bakın ben bir önceki Everest DAO şeyine girmiştim. Ve burada arkadaşlar iki tane sistem var. İkisine de girebiliyorsunuz. Birincisi arkadaşlar limitli, sınırlı şekilde buraya koyabiliyoruz. Diğeri de limitsiz, istediğiniz kadar koyabiliyorsunuz. Limitli olan da şöyle bir şey demişler arkadaşlar. Burada en fazla 200 dolar değerinde LP token koyabiliyorsunuz. Bu 200 dolarlık AVAX ya da 200 dolarlık L7 değil. 200 dolar değerinde LP token. Yani 100 dolarlık LYD artı 100 dolarlık AVAX, ikisini birlikte oluşturup 200 dolar değerinde LP'yi buraya koyabiliyorsunuz maksimum. Bunları buraya arkadaşlar birincisinde koydunuz diyelim. Daha sonra elinizde daha fazla para var ve daha fazla yatırmak istiyorsunuz. İkincisinde de sınır yok. İstediğiniz kadar, yani 200 dolar olsun, 3000 dolar olsun, 100 bin dolar olsun fark etmez. Bütün parayı buraya koyabilirsiniz. Bunu da LP token olarak koymak zorundasınız arkadaşlar. Burada daha sonra şöyle bir sistem var. Sizlere burada bakın diyor ki işte sizin payınız şu kadar diyor. Toplam miktardan sizin payınıza ne kadar düşüyorsa onu size veriyor. Ve geri kalan, örnek veriyorum, siz buraya 100 bin dolar koydunuz ama sizin alma hakkınız 500 dolar oldu. Size arkadaşlar 99.500 dolar parayı geri iade veriyor. Ve siz de onu cüzdanınıza çekiyorsunuz. Daha sonra siz de o 500 dolarlık kadar ancak alabiliyorsunuz. Bu şekilde bir sistemi var. Aynı şey bunda da geçerli arkadaşlar. Her ikisinde de bu şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Katılım sağladıktan sonra arkadaşlar süresi var. Süre biter bitmez sizler kendi yatırmış miktarları ve şuradaki şeyleri hepsi belli oluyor. O miktar tutarındaki işte tokenları kendi hesabınıza çekebiliyorsunuz. Bu arada LYD token ile alakalı şöyle bir durum var. Benim bir önceki satıştan deneyimlediğim bir şey. Şu an mesela 0.074 fakat son 1-2 gün kala, yani satışlar ayın 10'unda olacak unutmayın. Son 8-9'una kadar LYD fiyatları genellikle bayağı bir yükseliyor. Hani şu an neredeyse iki katı yaptı ama daha da fazla genelde yükselebiliyor. O yüzden arkadaşlar buraya katılım yapacaksanız LYD'yi şimdiden alın ve elinize LYD olarak tutun. Ve arkadaşlar bunları Electrum Pools var burada. Bakın buraya tıklıyorsunuz ve buraya bunları stake yapıyorsunuz. Stake yaparken burada mesela stake kısmı var. Bunları enable ediyorsunuz. Daha sonra buradaki artıya tıklayarak hepsini buraya yükleyebiliyorsunuz.
Şöyle yükledikten sonra arkadaşlar confirm diyorsunuz. Confirm der demez arkadaşlar buradaki staking işlemi başlıyor. Ben bunları tekrar dün koydum mesela. Bakın ben de şu an 81.000 adet LYD olmuş. Dün akşam 11-12 gibi koydum. 70 tane bana LYD vermiş ödül olarak. Yani yaklaşık günde 100 tane falan da LYD ödülü veriyor. Ayın 10'una kadar burada bir 1000 adet vesaire olur neredeyse. Sizler de bunu değerlendirebilirsiniz. Bunları ben bilerek LP token yapmıyorum. Çünkü LP'de arkadaşlar fiyatların işte inmesi çıkması bazen bize zarar ettiriyor. Elinize LYD alın ve bunu sadece buraya koyun. Bu kadar basit. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Evet, bir sonraki güncellememiz de Ariadne ile alakalı. Ariadne'nin arkadaşlar işte yatırma kısmı bitti ve şu an bize allocation kısmındayız. Bundan yaklaşık 2 saat sonra da alımlar başlayacak. Benim hakkım arkadaşlar toplamda 18 adet Ariadne vermiş ve bunu almam için 9.3 adet BUSD vermem gerekiyor. Hesabımda benim BUSD olacak ki bunları alabileyim. 2 saat sonra alımlar da başlayacak ve bu bir gün sürecek neredeyse. 24 saat sürüyor. Sizler de arkadaşlar bir gün içerisinde yani son saatlere bırakmayın. Gelin buradan alımlarınızı gerçekleştirin. Alımlar gerçekleştirdikten sonra da claim kısmı açılacak. Claim'den de aldıklarınızın işte %30'luk kısmı falan açılacak diye biliyorum. Onları hesabınıza çekiyorsunuz. Geri kalanlar da 6 ay içerisinde açılıyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Aynı şey buradaki Genopets için de geçerli. Bakın şurada da mesela şu an benim 39 adet kasılı her gün düşüyor maşallah. Büyük ihtimalle işte 12 gün içerisinde burası da 35 civarı falan olur. Ve bu kadar alım hakkı verecekler bize. Ona göre de aynı sistemi bu şekilde işleteceğiz. Bunun da çok fazla bir zorluğu yok. Genel olarak basit bir işlemi var. Bir sonraki güncellememiz ise arkadaşlar Crabada ile alakalı. Crabada biliyorsunuz Avalanche üzerinde bir satış yapıyor. Ve şu anda satışın kayıtları başladı. Bu satışa kayıtlar arkadaşlar 2 Kasım'da başladı. 6 Kasım sabah 9'a kadar devam edecek. O yüzden şu an eğer yatırmak istiyorsanız, elinizde para varsa ya da XAVA almak istiyorsanız elinizdeki XAVA'ları aldıktan sonra arkadaşlar gelip şuradaki allocation kısmından buraya stake yapıyorsunuz. Ardından işte KYC işlemlerini falan tamamlamanız gerekiyor tabi. Daha sonra burada register butonu var. Register butonuna tıklayıp buradaki kayıt işlemi tamamlıyorsunuz. Şu an arkadaşlar neredeyse sadece yani 20 saat falan oldu kayıtlar başlayalı. 20 saatte 9500 kişi kayıt olmuş buraya. Bunun en fazla rekoru zaten 10.000'di. Yani rekoru kıracak %90 ihtimalle. Buradaki bu rakamın arkadaşlar 11.000, 12.000 olabileceğini düşünüyorum. Bu da oldukça fazla kişinin buraya yatırım yapması demek. XAVA'nın fiyatı zaten bu yüzden arttı. Şu an 7 dolar oldu neredeyse. Ben bunları aldığımda 2-3 dolardı arkadaşlar. Yani hem buradaki fiyat artışından kazanıyorsunuz hem IDO'lardan oldukça kazanabiliyorsunuz ve güzel bir kar ettiriyor herkese. Sizlere bunu tavsiye ediyorum. Bununla alakalı detaylı videolar da var kanalda zaten. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz böyleydi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Dediğim gibi arkadaşlar sayfamızdaki bu çekilişe katılmayı unutmayın. Linki açıklamaya koyacağım. Oradan direkt bu gönderiyi beğenirseniz katılmış oluyorsunuz. Ve bizi de desteklemiş olursunuz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.